Devamlılık açısından düşündüğünde Beşiktaş ligin en ön tarafta oynama çabası yüksek olan, sürekli skoru ve galibiyeti düşünen, bu nedenle bazı dönemlerinde oyunun bazı bölümlerinde riskler alsa da bundan pek vazgeçmeyen bir takım. Yeri de işte ligdeki baştaki kayıpları olmasa bugün başka bir yerde belki olacaklar yani. Başka bir durum olacaktı ama futbol böyle bir oyun yani, onlar kaybederken birileri kazanıyordu, onlar kazanırken birileri kaybediyor. İyi bir çekişme var ligin üstünde. Daha az görünür oynayan takımlarla aynı puanda olması bir handikap mı, öyle düşünülebilir mi bilmiyorum. Yani Fenerbahçe, Galatasaray Beşiktaş'a göre görece daha geride oynuyorlar gibi görünüyor son haftalarda ama onlar da oralarda tutunmuşlar. Yani biraz üçlü yukarı doğru gidiyor. Trabzon geldi. Bu maç için hani Fatih'ten bir alalım. Bizde çok sık kullanılan bir tanım bu. Bu önde baskı. Şimdi sen mi önde baskı yapıyorsun, rakibin mi oyunu arkada kabul ediyor? Bizim ülkede bunu anlamak pek mümkün değil.
İkisini de birlikte düşünsek.
Zaten ikisini birlikte düşünme. Adam çıkmıyorsa sen de ileri gidiyorsun yani. İkisini birlikte düşüneceksin zaten. Çıkmıyor ki rakibin.
Evet.
35 dakika çıkmadı Gençler Birliği. Sonra ne oldu da 35. dakikadan sonra öne gitti onu anlayamadım. Yani demek ki bir takım bir şey yapabiliyor. Bir şeyleri yapabiliyorsun. Yani bunu maç başlayınca niye yapmıyorsun? Şöyle maçı kazanmak istiyorsun.
Bir tutayım oyunu, sonra gol atayım, kapanayım.
Tamam, bunu anladım. Bunu anladım ama bu garanti bir şey değil ki. İşte Ghezzal geldi attı. Bu garanti bir şey değil. Devamı da var yani. Oyunu tuttuğun anlarda Ghezzal Aboubakar işleri, yani defansın kaleciyle defans çizgisi arasındaki boşluğa 3-4 tane top attı Beşiktaş. Yani o maç orada 3-0'a 4-0'a gider. Şimdi bu planın yanlışlığını mı anlatır, antrenmanın çaresizliğini mi anlatır? Onu kestiremiyorsun şimdi. Önde baskı yapıyor Beşiktaş. Rakibin öne gelmiyor ki. O da seni orada karşılıyor. Sen de mecbur gol atma. Yani Beşiktaş gibi bir takım ne yapacak? Elinde zaten ligin en golcü oyuncuları var. Yani bunlar gol arzusu yüksek oyuncular, oynamaktan zevk alan oyuncular. Sonra ülkenin belki de süreklilik, devamlılık açısından en iyi iki tane orta saha savunmacısıyla oynuyorsun. Josef ve Atiba'yla. İşte 106'da çıkmış Konya maçından. Gelmiş burada Atiba sanki hiçbir şey yokmuş gibi tıkır tıkır oynuyor.
Normal değil ama.
Sen onu zorlamıyorsun bile. Yani ne bir teması zorluyorsun, ne onların olduğu bölgelerde kalabalıklaşıyorsun. Yani rakip bunları yapmayınca kolay olmayan şeyi kolaya çeviriyor. Şimdi yani bizde sıklıkla söylenir ya, çok maç yaptık. Bu sporcu da yapıyor çok maç.
İyi hazırlanan, kendine bakan.
Demek ki sorun çok maçta değilmiş. İyi sorun antrenmanda ve fiziksel yeterlilik seviyeni geçmişten bu yana diri tutmakta, yüksek tutmaktaymış.
O tutmuş yani, öyle derler ya, atletik yaşı çok, Önder Özen öyle söyler. Atletik yaşı çok düşüktür şeyinden.
Atiba'nın.
Atiba'nın der. Yani 36-37 yaşındaki birisi işte 28-29 yaşlarındaki atletik performansa sahip deniyor. Bilmiyorum nasıl ölçüldüğünü, uzmanlar ölçüyorlardır. Şimdi o yapıyorsa diğerleri niye böyle oluyor da birileri koşarken sakatlanıyor? Demek ki orada da aynı zamanda hem oyuncunun kendisiyle ilgili sorunlar hem antrenman planlarıyla ilgili sorunlara bir dikkat çekmek gerekiyor. Buralarda hani Beşiktaş burada belki de ligin en güçlü oyununu oynuyor. Yani hem Josef'le Atiba'lı oyunla hem işte öndeki gol arzusu yüksek Aboubakar'ıyla, Larin'iyle, şimdi gelen Cenk'iyle, hatta işte burada güzel bir gol attı Ghezzal'ıyla. Nasıl bir Beşiktaş bu? Stoperi ve beki de olmayan bir Beşiktaş.
Evet.
Oraları da yani içerideki oyuncularla tahkim etmiş bir teknik ekip. Diyor ki sen sol bekte ol Dorukhan, sen stoper ol Necip, burada ol.
Doruk Soy.
Pek de hani bir seviyorlar bir sevmiyorlar ya Necip'i. Öyle oluyor Necip'e.
Valla Necip bu sene bence en sevilen oyuncu.
Necip'in her sene sevilmesi gerekirdi ki bu senekinden 20 kat yukarıda olsaydı.
Ama kıymeti anlaşıldı <clears throat> eskiye göre.
İşte geç anlaşıldı, geç anladın. Ya bu artık çaresizsin. Oyun, eskisi kadar zengin takım kuramıyorsun, kalabalıklaşamıyorsun. Bir de çok yani özel bir oyuncu olduğunu, Atiba gibi özel bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Şimdi biz özel oyuncu deyince hemen aklımıza Neymar Junior falan geliyor. Bunlar da özel oyuncular. İş yapan, görev oyuncuları. O bölgeye gönder diyorsun, oraya gidiyor. Burada oyna diyorsun, oynuyor. Yani %65-70 oynuyorsa her yerde 3 aşağı 5 yukarı 60-70 aralığını koruyan bir oyuncu. Yani hata yapıyor mu? Herkes kadar hata